Hadi buyurun. Güne yine mazota yapılan 80 kuruşluk zamla uyandık. Doğrusu gün aşırı yapılan bu zamlar artık vatandaşın iyice canını bezdirdi. Zira artık aracımıza, kendi özel otomobillerimize binmekten bile korkar hale geldik. Keza doğalgaz, elektrik ve market fiyatları da aynı şekilde aldı başını gitti. Bu fiyatların altından da kalkmak mümkün değil. Çıkan fiyatlar bir türlü inmek bilmiyor. Dolayısıyla hükümet bu duruma mutlak surette bir çare bulmak zorundadır. Elbette hükümetin bu yapılan zamlarla ilgili makul nedenleri vardır, makul sebepleri vardır. Ancak bu yükü de vatandaşların tamamen sırtına yüklemek doğru değildir. Dolayısıyla akaryakıttaki, elektrikteki ve doğalgazdaki bu yangını söndürmek hükümetin görevidir. Zira ne Millet İttifakı, ne şu, ne o, ne bu, hükümetin, AK Parti'nin kesinlikle rakibi değildir. AK Parti'nin rakibi A.D.E.M ittifakıdır. Yani akaryakıt, doğalgaz, elektrik ve market fiyatlarının baş harflerinden oluşan A.D.E.M ittifakıdır. Unutmayın, Ademoğlu da kızgın fırındır. Ne yapacağı hiçbir zaman belli olmaz.